Sevgili Koç burcu, yükselen Koç ve Ay burcu Koç olanlar, bakalım bu hafta sizi neler bekliyor? Kartlar neler söyleyecek sevgili Koç burcu için odaklanın bakalım. Tüm güzel enerjimle ben de kartları açıyorum. Şimdi bunlar haftanın bir genel e, en çok öne çıkacak olan konuları olsun. Tamam mı? Bu hafta en böyle e, baskın konu bu olsun, bakalım neymiş? Yıkılan kule, büyük bir değişim, büyük bir dönüşüm var bir konuyla ilgili. Ya da bir konu kapanıyor koçlar, artık hani böyle tamamıyla oh bu konuda bitti, içinden çıktım diyeceğim bir süreç. Ay çok güzel Koç burcu. Bir rahatlıyorsun, bir mutlusun. Bir işler yoluna giriyor ki. Ama bu bir kargaşayla geliyor bak. Bu bir kargaşayla geliyor. Bir sıkıntı, eyvah ne halt edeceğim ben derken bu işin içinden de çıktım diyorsun. Rahata erdim diyorsun. Çok güzel verdi. Şu da iyi çıkarsa bu ikisi anlam kazanmış olacak. Evet, çok güzel. Aslan adam. E, üçü de, üçü de e, majör kartlardan geldi. Dolayısıyla diyor ki beklediğim bir şey var Koç burcu. Bu konuyla ilgili büyük bir değişim yaşamak üzeresin. Bu değişim bir haberle olabilir, bir hareketle olabilir. Hayatında büyük bir değişim olacak bu konuda. Ama bu ilk etapta seni biraz panikletebilir, biraz korkutabilir, eyvah dedirtebilir. Ama sonrası o kadar güzel gelecek ki dünya kartı, tarotun cennet kartı, sonunda her şey çözüme ulaşacak diyor. Bu haftanın ana mesajı böyle geldi bakalım. Şimdi detaylara inelim koçlar. Odaklanın bakalım. Ay bu arada bu arada e, YouTube'a yeni bir özellik gelmiş. Sizin e, yorumlara yazdığınız şeylere ben sesli cevap atabiliyorum. <laughs> Ses kaydı atabiliyorum otuz saniyelik. Çok güzel bir özellik. Hoşuma gitti. Ama telefondan e, ses kaydımı dinleyebiliyorum. Bilgisayardan olmuyor. Böyle yazılı veriyor bilgisayardan. Ses kaydımı transkript yapmış. Yazılı veriyor. Sanki ben öyle bir şey yazmışım gibi konuşma diliyle. E, ama telefondan girdiğinizde ses kaydıyla cevabınızı dinleyebiliyorsunuz. Bir iki arkadaşınıza e, cevap gönderdim. E, yorumlarda böyle e, sizin de mesajlarınızı görürsem size de cevaplar verebilirim. Hani denk gelirsek diyelim e, sesli cevap verebiliyorum. Evet, tabii bu sesli cevap şey olmasın, işte aklındaki ne düşünüyor sorusunu gidip de hani aşağıya yoruma sormayın tabii ki. Onu burada zaten bakıyoruz. E, ama hani e, böyle merak ettiğiniz, sormak istediğiniz bir şeyler olursa yazabilirsiniz. Ben de size sesli cevap verebilirim. Benim çok hoşuma gitti çünkü. YouTube e, gerçekten güzel bir özellik getirmiş sonunda. Çok gereksiz özellikler getiriyordu. Arka planda özellikle stüdyoda hiç kullanmadığım şeyler getiriyor. E, ama bu özelliği gerçekten çok sevdim. Evet, neyse kaldığımız yerden devam ediyoruz Koç burçları. Yine bu haftadayız. Bu hafta koçları ne bekliyor? Güç kartı güzel.
Kılıç yedilisi, kılıç altılısı. Vay be. Şimdi arkadaşlar e, bir konu var burada, tamam mı? Birisi ne yapmış biliyor musun? Birisi gelmiş, ortalığı karıştırmış, birbirine katmış ortamı. Bu sosyal çevrenizdeki birisi olabilir, akrabalardan birisi olabilir, iş yerinde olabilir, arkadaşlar falan filan ortalığı birbirine katmış. Sonra da aradan çekilmiş ama zannetmiş ki anlaşılmayacak onun yaptığı. Böyle bir hani oh ben ortalığı karıştırdım, şimdi onlar düşünsün derken derken kendi foyası ortaya çıkmış. Her şeyin onun başının altından ya çıktı, ortaya çıkacak bu hafta. Kimin o böyle ortalık karıştıran kişi olduğu bu hafta ortaya çıkacak. İş yerinde bir problemler yaşanıyorsa, bir dedikodular, bir laflar gelip gelip gidiyorsa kaynağı ortaya çıkacak. Aile içerisinde falancaya sen demişsin ki böyle böyle. Aa demedim ya, nereden çıktı, yanlış mı anladınız? Sen aramışsın falancaya benim hakkımda böyle böyle demişsin falan ya da ortamlarda sen niye benim hakkımda böyle konuşuyorsun gidip de hani benim sana söylediğimi niye gidip anlattın millete falan. İşte her şeyin suçlusu, her şeyin sorumlusu bu ama foyası ortaya çıkıyor arkadaşlar. Kimse bu e, karanlık şahıs ortaya çıkıyor diyor kartın mesajı. Peki devam edelim bakalım. Koçlar hadi bakalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Ee, abone olmayanlar abone olsun tabii ki de. Abone ol şuradan. Hala mı basmadın ya? yüzde otuz abone olmadan izliyor. Ben demediğimde abone olunmuyor. Ben dediğimde abone olunuyor. Bazı arkadaşlarım diyor ki ay sıkıldık Melis söyleme. Ama ben söylediğimde abone oluyorlar. Ne yapabilirim? Söylemeyince öyle izleyip izleyip geçiyorlar. O yüzden söylüyorum. Şimdi yoksa ben sizi bilmez miyim? Kalbinizi biliyorum tabii ki. <laughs> Para Prensi kartı, değnek ası, ölüm kartı. Patla inşallah. Bak burada da biri çıkmış. Arkadaşlar öyle bir şey olacak ki bu hafta. Yani e, bir konuda ihale sizin üstünüze kalmış gibi görünüyor, tamam mı? Şu anda belki bu konudan dolayı birazcık aklınız karışık, biraz böyle eyvahlar olsun modunda olabilirsiniz. E, ama bu ihaleyi sizin üstünüze yıkan kişi ortaya çıkacak ve burada e, bir problematik durum, sorunlu bir süreç sona erecek diyor. Ve o kadar rahatlayacaksın ki bu bittiği için. Düşündüğünden daha hızlı gelen bir rahatlama olacak. Böyle oh be sonunda diyeceğim bir olay var bu hafta. İçin çok rahat edecek Koç burcu. Peki ben şimdi bir de mesaj kartlarımı sormak istiyorum. Ee, şurada iki tane mesaj destemiz var. Koç burcu için bu hafta neyi bilmemiz gerekiyor? Bize göster bakalım. Benim arkadaşım bu hafta neyi bilsin? Bu hafta neyi bilmesi gerekiyor? Bakalım. Hepsini soralım. Hepsini soralım.
Bakalım. Bu arada arkadaşlar, bu arada, bu arada ne diyecektim unuttum. Evet, tamam, konumuza geri dönüyoruz. Bu hafta neyi bilmeniz gerekiyor Koç burçları? Herkes aynı fikirde. Bak, bir konuda herkes aynı fikre gelecek sonunda. Bence bu senin e, suçsuz haklı olduğunu ispatı gibi. E, ya da o işin arkasında sen yoksun, başkası var. Biraz bunun e, ortaya çıkması gibi geldi bana sevgili Koç. Büyük bir buluşma var bu hafta. Biriyle bir görüşmen, buluşman olabilir bu hafta. Önemli bir görüşme. Onlar yanında bak, herkes senin tarafına geçecek, gördün mü? İnsanlar seni suçlamak yerine aa evet sen haklıymışsın diyecekler. Senin tarafına geçecekler sevgili Koç burcu. Zafere şimdiden alış diyor. Bir konuda kazandın diyor. Ve herkes ay çok enteresan, hep bir bu mesajı verdi. Bak kartları karıştırdım, hep aynı mesajı aldım. Bir şey olacak Koç burcu bu hafta ve sanki herkes buna şahit olacak. Herkes gerçeği görecek gibi görünüyor ve gerçeğin ortaya çıkması seni inanılmaz derecede rahatlatacak. Hani sonunda bu ortaya çıktı diyeceksin. Ben de rahatladım diyeceksin. Zaten ilk açılış kartımızda dünya kartı geldi videonun başında. Yani öyle başladı seri. Ben çok güzel bir enerji aldım. İnşallah da öyle olsun diyorum. Hala daha kanalımıza abone değilseniz şuradan önce kalp yapıyoruz. Sonra abone oluyoruz aşağıdan. Sonra da eğer dersen ki Melysid senle canlı görüşmek istiyorum. Ee, şöyle sesli bir görüşelim. Hani ben anlatayım sen bana yorumla. O zaman da aşağıda web sitemiz var. Oradan üye olup benimle canlı görüşebilirsin. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.